Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle bir duyuru hakkında bahsedeceğim. Bugün video yok. Evet, bugün video yok. Neden video yok? Çünkü render programım hata verdi. Tam video çekmiştim. Saat 4 3 gibi videoyu çekmiştim. Çok güzel bir video olmuştu. Atölye videosu çekmiştim. Yani render programı sorun çıkardığı için atamadım bu videoyu. Şimdi render programı silip baştan yüklüyorum ama zaman yok. Siz şu an bu saatte kalmamışsınızdır. Yani şu an saat 10, 10 saat 10, belki bazılarınız açıktır, bazılarınız da kapalıdır ama ben yine de bugün bu videoyu atacağım. Dün de misafir vardı. O yüzden dolayı video çekemedim. Hem misafir çocuğu çok rahatsız, rahatsız değil de çok ses çıkarttıkları için, misafir olduğu için çekemedim. Bunu söyleyeyim. Depo videomda yoktu. Rekabetçi de neden gelmiyor? Rekabetçi banım var. Bundan dolayı gelmiyor. Kısaca bu kadar. Bugün video yok. Bu kadar. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.